Evet sevgili seyirciler, Algamet Hayvan Sağlığı Ürünleri ana sponsorluğundaki fuar programımız devam ediyor. Şu anda e, Karacabey Merinosu e, yetiştiren bir üreticimizin yanındayız. Kendisini kendisinden dinleyelim. Ne yetiştiriyor, ne gibi zorluklarla karşı karşıya, hayvancılığın sorunları hakkında bilgiler alalım kendisinden. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk.
İsmim Abdullah, soy ismim Hasa. Bursa Mudanya Evciler Köyü'nden katılıyorum fuara. Valla şu anda bizim sürü kırk ambar derler ya atalarımız öyle. Sakızı da var, merinosu da var, işte karabaş kırması da var. Hatta Romanov'a kadar var. Biz e, bu sene yirmi yıl ara verdikten sonra hayvancılığa tekrar başlamaya karar verdik. Başlamaya karar verdikten sonra da nerede hayvan ne bulursak aldık attık oraya.
Hı hı.
İşte şimdi e, bunların içerisinden eleyerekten ağırlığımızı Merinos ırkına, Karacabey Merinos ırkına vererekten işletmemizi büyütmek hedefimiz. Şu an itibariyle hani e, damımıza, işletmemize girdiğinizde sakız da görebilirsiniz. Koca kuyruk da görebilirsiniz.
Hı hı.
E, Romanov da görebilirsiniz. Ama tabii ağırlığımız yine de Merinos. Hatta hatta alıçlar bile var burada olmayan. Fırıt bile var yani bizim sürüde, o kadara söyleyeyim.
Evet.
Yani Türkiye'de olan ırkların hemen hemen hepsinden <laughs> var elimizde.
Bizim aslında fuarı tek tek böyle padok padok gezmemize gerek yok. Sizin yanınıza oturalım akşama kadar bütün hepsini dinleriz sizden burada.
<laughs> Olur olur, hepsi olur. Olur. Nasıl?
Peki e, bu kadar çeşitliliği yapmamızdaki amaç neydi?
Şimdi e, tamam biz babadan dededen hayvancıyız ama yirmi yıl bir ara verdik. Neyin ne olduğunu görmek için ben bunu yaşamam lazımdı. Yani şimdi Kemal Bey tamam bana anlatır veya bir başkasına sorsam bana anlatır ama benim gözümle gördüğüm, kulağımla duyduğum, kendi gözlemlediğim, kendim yetiştirdiğim gibisi hiç bir şekilde bir tecrübe sahibi olamam. Ben bu tecrübe sahibi olabilmek için ayrım yapmadım. Hiçbir ırka ayırmadım. Yok işte ben onu almam diye burun kıvırmadım. Hepsini aldım. Şu anda da gözlemliyorum. Kuzunun gelişimi nasıl, koyunun gelişimi nasıl. Bunları kendi kafama göre böyle gözlemliyorum. Ondan sonra hatta kafamda onları numaralandırıyorum üzerine vurmasam da. Bunu diyorum işte böyle yapacağız. Zamanı geldiğinde kardeşim var benim. Sağ olsun o ilgileniyor hayvanlarla.
Hı hı.
Çobanlara diyorum işte bunu ayıracağız. Damızlık yapacağız. İşte bunu kurbanlığa çevireceğiz. Kendi kafamda onları gruplandırıyorum ve ondan sonra ona göre hareket tarzı belirliyorum yani.
Hı hı. Peki bu hayvan çeşitliliği arasında, koyun ırkları arasında beğendiğiniz ırk hangisi? En çok böyle hani ben bundan sonra buna devam etmek istiyorum dediğiniz ırk hangisi?
Ben bundan sonra tabii ki Karacabey'imizin bir Merinos ırkı var. Dünya çapında nam yapmış diyelim. Yani belki de tamam Almanya'dan getirilmiş bir ırk olmasına rağmen ama e, Marmara bölgesinde özellikle Karacabey yöresinde, Yenişehir bölgesinde çok iyi adapte olmuş bir ırk. Ve yetiştirilen ırkların içerisinde de ekonomik değeri yüksek olan bir ırk bence.
E, kuzu yetiştirmesi, kuzu bakımı güzel olan bir ırk. Ben Merinos'ta devam etmeyi tasarlıyorum. Tabii bunun yanında denemelerimiz olacak. Diğer ırkları da deneyeceğiz mesela. Arkadaşlar şarole getirmişler. Şarole koç alıp birkaç koyunda onu deneyeceğiz. Dorper koç alıp birkaç koyunda onu deneyeceğiz. Bu sene mesela Romanov deniyoruz. Sürümüzün bir bölümünde Romanov de- deniyoruz. Niye? Romanov kuzulama oranı yüksek olan bir ırk. Merinos'ta et tutumu yüksek olan bir ırk. Biz bunları birbiriyle çiftleştirdiğimizde elimize ne sonuç geçecek? Bu e, kuzulama mevsiminde bunu deniyoruz. Bir dahaki kuzulama mevsiminde de Şarole ile ya da Dorper'i deneyeceğiz. Belli bir koyun sayısında, sürünün tamamında değil tabii de ne olacağını bilmediğimiz için sürünün tamamında bu riski alamayız. Yani şimdi e, bizim aslında hayvancılıktaki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de biz kendimiz ıslah çalışması yapmıyoruz. Tamam, ıslah çalışmaları çok zor çalışmalar. Belki akademik bilgi gerektiriyor. Üniversiteler tarafından yapılması gerekiyor. Veya büyük işletmeler tarafından yapılması gerekiyor ama yani şimdi bunu bence e, küçük bir çiftçi de yapabilir. Nasıl yapabilir? Yani sürüsünün bir bölümünde bunu deneyebilir yani. Kendi gözlemleyerek. Belki akademik çalışma yapan üniversitelerden daha iyi sonuçlar elde edebilir. Denemeli yani, insanlar kendi sürülerini nasıl ıslah ederiz, nasıl daha ekonomik, nasıl daha çok para kazanırız boyutuna getirebilecek pozisyonda kendi denemelerini yapmalarını gerektiğini düşünüyorum ben yani. Ben yapıyorum, herkese de tavsiye ediyorum. Tabii ki sürünün genel yapısını bozmadan, ekonomik dengeye zarar vermeden, hatta ve hatta bunu kasaplık diye ayıracağız diye düşündüğü Maria koyunda da olsa değişik ırkları melezleyerek denemelerini ben tavsiye ediyorum.
Yani elden çıkarmaktansa böyle çalışmalar yapabilir diye.
Yapılabilir tabii ya, sonuçta sen bunu Maria diyor dersin, biz bir yıllık ömrü var, anaç ömrü var dersin, ben bunu bir yıl sonra kestireceğim dersin ama kestirmeden önce de böyle bir deneme yaparak hem kendine bir tecrübe kazanmış olabilirsin. Belki yarattığın sonuç çok güzel olacak. Etrafındaki insanlara da faydalı olacaksın. Ben bunu böyle yaptım. Sonuçta biz oturduğumuzda kahvede, çayda, Survivor'dan falan konuşmuyoruz yani. Çoban oldun mu koyundan, kuzudan, koçtan, ondan bundan konuşuyor. Ne ben, şimdi burada Kemal Bey var. Kemal Bey deneyimlerini aktarıyor. Sen deneyimlerini aktarıyorsun. Ya bak senin yaptığın yol daha doğruymuş diyorsun. Ve abi böyle yapsak hakikaten daha iyi olur diyor. Yani orta bir yol bulunuyor sonuç itibariyle. Yani biz bilgiyi paylaşıyoruz. Eğri ya da doğru. Ben böyle yaptım, yanlış oldu. Yani yüzde yüz doğruluk hiçbir denemede olmuyor zaten. Uzun sürüyor denemeler, maliyetli oluyor. Ama küçük işletmelerinde ben kendi denemelerini yapmalarını tavsiye ediyorum. Belki doğru mu düşünüyorum? Bana göre doğru.
Ya bu sizin doğrunuz ve sizin yaptığınız çalışmalar, hani görmek istiyorsunuz bir şeyi, tecrübe edinmek istiyorsunuz.
Ama tabii tabii.
Doğru veya yanlış bunu bir şekilde ortaya çıkartacaksınız.
Tabii tabii.
Önemli olan zaten bunu yapabilmek. Yani standart tek bir şeyin peşinden koşup da onu hedeflemek yerine farklı çalışmalar yaparak renklendirmek veyahut da hani iyi sonuçlar elde edebilmek önemli olan.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii ki. Ya şimdi e, diyorlar ki işte biz bu ırkı getirdik, bununla melezledik, e, işte şu sonucu elde ettik. Sana anlatıyorlar. Sen de inanıyorsun, alıyorsun ve dedikleri gibi olmuyor. Ama sen yaparsan bu melezlemeyi bir adım sonrasını görebiliyorsun.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey var mı derken tabii ki e, bizim mayamız büyük baştan ziyade küçük baş. Türk toplumunun mayası. Biz Orta Asya'dan bufalalarla gelmedik. Koyunlarla geldik, keçilerle geldik. Ve bu zamana kadar da böyle idare ettik. Ama tabii ki bu ellili yıllardan sonra müthiş bir e, büyükbaş furyası başlamış ülkemizde. Tabii ki büyükbaş da lazım. Sonuçta koyundan aldığın iki yüz gram sütle bu ülkenin yoğurt ayran ihtiyacını karşılayamazsın. Ama e, şu anda yaşadığımız bir et açığı var. Et sorunu var ülkede. Et sorununu da ortadan kaldırmanın en kolay yolu küçükbaşın desteklenmesi ve geliştirilmesi. Niye? Bugün bir dana anasından doğar. En erken kesime gideceği ay on iki on dört aylıktır. Ama bir kuzu anasından doğar. Ekonomik kesim ayı dört aydır. Ha tamam, aynı kiloyu yapmaz ama daha erken, tabii rakamsal sayı var, bir de daha erken piyasanın arz talebini karşılamış oluyor.
Rakamsal sayı da var zaten bir de.
Hani on dört ayda oluşabilecek bir et açığı var. Buna da bir de on dört ay içerisinde üç kere küçük başta piyasaya et arzı vermek var. Bu açı, açığın en kolay kapatılabilir yönü bence küçükbaş, koyun, keçi. Bunların da aynı büyükbaştaki dana desteği gibi desteklenmeli. Damızlık yapıları güçlendirilmeli. Damızla şu anda hiçbir işletme önem vermiyor. Niye vermiyor? Adam niye versin ki? Koyunu boş satsa sekiz yüz lira, kuzuyu kestiriyor yedi yüz liraya. Niye uğraşsın ki yani? Uğraşması için bir sebep olmalı. İnsanların maddi bir sebebi olmalı yani. Uğraşıyorsa sonuç itibariyle siz gelmişsiniz, burada program çekiyorsunuz. Niye? Ekmeğinizi çıkarmak için. Biz hayvan bakıyoruz. Niye? Ekmeğimizi çıkarmak için. Ben daha nasıl daha iyi ekmeğimi nasıl çıkartırsam o an için onu düşünürüm. Onu düşünürüm mecburen. Çünkü bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Bizim de emeğimiz var. Onun için e, devletin bir an önce koyuna da keçiye de aynı buzağı desteği gibi, özellikle kuzuya buzağı desteği gibi dişe dokunur bir destek vermesi lazım. Damızlık özellikle tokluya, koça, tokluya, damızlık bırakılan hayvana iyi bir destek vermesi lazım. Damızlık sayımızı, damızlık altyapımızı yükseltmemiz lazım. Farkında olmadan şu son beş yıldır biz Romanya'nın, Macaristan'ın, Ukrayna'nın, Kaf- şey, Balkanlardaki ülkenin hayvancılarını, hayvancılığını kalkındırdık.
Niye kalkındırdık? Adamlar zaten kendi ülkelerinde satacakları fiyatın iki katını bize sattılar. Damızlık diye sattılar. Belki çıkma hayvanlarını damızlık diye sattılar. Bu bir. İkinci olarak da e, bize sattıkları fiyat kadar da zaten Avrupa Birliği fonlarından destek alıyorlar. E, adamların mera problemi yok. Ya arkadaş bizim Türkiye'nin neresinde mera var? Yapmayın. Adamların e, adamların üç bin dönüm, beş bin dönüm ağalının önünde merası var. Meradan yılda üç yüz gün, üç yüz altmış beş gün yararlanmanın yoluna bakıyor. E, onun maliyetiyle bizim maliyetimiz, bir onun maliyetiyle bizim maliyetimiz bir olmuyor. Ama biz onlarla yarışmaya çalışıyoruz. Yani maliyetler tamam, yemde memde madem düşüremiyor devletimiz. Çiftçiyi de kollamak zorunda. De yemde maliyeti düşür desen ya arkadaş zaten yetmiş kuruşa çiftçi buğday satıyor, mısır satıyor. Daha neye verecek? Daha aşağı veremez. Ha demek ki burada maliyetleri buğdayla, mısırla, onunla bununla düşüremiyoruz. Nasıl düşürebiliriz? Mera ıslahlarıyla. Bence. Yani belki de yanlış konuşuyorsam düzeltin. Hatalı konuşuyorsam yine de düzeltin arkadaşlar. Olabilir. Yanlış düşündüğümüz bir nokta da olabilir. Ama meraların bir an önce ıslah edilmesi lazım. Ormanları ıslah edeceğiz. Diğer taraf çam ormanı oldu. Hani eskiden hayvanların ereklendiği dediğimiz e, açık açmalar, ufak ufak da olsa yüz dönümlük meralarda e, ormanlar ağaçlandırılırken buraları da ağaçlandırıldı. Sanki bu memlekette bir daha hiç hayvancılık yapılmayacakmış gibi. Tamam, orman da gerekli, hayvan da gerekli abi. Yani ülkede güzel şeyler belki oluyor ama çok zor ve çok geç oluyor.
Sıkıntılı süreçler yaşanıyor. İster istemez de bunlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Umarız daha iyi noktalara geliriz hayvancılık açısından.
İnşallah temennimiz o. Biz onun için çalışıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, şimdi yanımızda da fuarda yakından tanıdığınız renkli bir simamız Kemal Bey var. Fuarın ikinci günü hakkında bilgiler alacağız kendisinden.
Evet abi, bugün ikinci günündeyiz. Ee, gayet renkli, gayet başarılı geçiyor. İnsanlar birbirleriyle alışveriş yapıyorlar, fikir alıp veriyorlar. Az önce de e, Abdullah'ın söylediği gibi ona bunu salsak, bu koyuna salsak ne çıkar? Bizim koyun burada olur mu? Çok güzel fikir alışverişi yapıyorlar. Yani sağlıksal anlamda birinde bir sorun var, birinde bir problem var.
Hı hı.
Biri diyor bizde mera böyle. Harika fikir, fikir alışverişleri geçiyor. Yani bunun gibi etkinliklerin, bunun gibi şeylerin çoğalması lazım ülkemizde.
Evet.
Başarıları sağlayabilmek için. Yani önlerinde biz bu e, önümüze çıkan sorunları nasıl atlatırız? Küçük başlarda problem çok büyük. Büyük başlar gibi değil. Yani küçük başta az önce Abdullah abim dedi. Yünün parasından tutun da sütü değerlendirememe. Oradan tutun da meraya kadar, meralara ekilen ağaca kadar sorun var.
Ama burada bakıyorsun ufak ufak insanlar bir yere toplanabiliyor. Sorularını aktarabiliyorlar. Katılımcılarımızdan bizim il, il, ilçe tarım müdürlükleri var, belediyeler falan var. Oraya dertlerini anlatıyorlar. Bizim meramız şöyle, bizim meramız böyle. İnsanlar artık sosyalleşmeye başlıyor. Yani bu, bu çok önemli. Bugün çok mutluyum ben. Yani insanları böyle görmek, koyuncuları böyle görmek. Televizyonlarda çoban dediğin zaman ya bırak şu çobanı değil de gelin de çoban görün. Birbirleriyle neler anlatıyor bu insanlar, neler söylüyorlar birbirlerine. Yani siz koyuna koyun kurbanlık olarak bakıyorsunuz, onlar ona canlı olarak bakıyor. Bir hayat formu olarak bakıyor. Gelip de aşkı görsünler.
Kendimi tanıtmak istiyorum. Bursa Yenişehir Çelebi Köyü'nden. bin dokuz yüz altmış dörtten beri bu Merinos koyunu yetiştiriciyim. Bu ana kadar da e, kendimi geriden takip ediyorum ve torunlarıma, çocuklara bıraktım. Bizim mallarımız bu şekilde yani. Bu kaliteyi tutturdu, bu kalite üzerinden gidiyoruz yani. Bu ilgiyi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar duyarım yani. Diyeceğim bu kadar yani.
Algamet Hayvan Sağlığı Ürünleri ana sponsorluğundaki fuar programımız devam ediyor. Ee, sırayla padokları geziyoruz. Şimdi gene bir Karacabey Merinosu e, standındayız, e, bölümündeyiz. Şu anda yanımızda yetiştiricimiz, e, üreticimiz var. Kendisinden hem Merinos koyunu hakkında hem de hayvancılık hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz abi?
Bursa Yenişehir Çelebi Köyü'nden Kaymakam Koyunculuk. Herkese teşekkür eder. Koyunlarımız bin dokuz yüz altmış dörtten beri Merinos'la uğraşıyoruz. Ve de her şeyi güzel yaptığımız için kalite önde gidiyor. Et oranı yüksek, ikizlik oranı yüzde seksen. Bu yüzden verim artışları güzel olduğu için tabii ki bıkmadan, yılmadan hizmetlere devam ettiğimiz için başarılı gidiyor yani.
Peki e, damızlık satışınız var mı yoksa sadece koç olarak mı şey yapıyorsunuz satışınız? Damızlık hayvan veriyor musunuz?
Ee, bütün eş ve dostlara tabii ki bu hayvanlar kesilmez, ırk hayvanlar devamlı damızlık olarak çalışıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından herkes geliyor, eş ve dostlarımız. Trakya'sından tut, İzmir'inden tut, Afyon, Kütahya, ana Kastamonu, her bir bölgeden geliyor. Balıkesir, Manyas mesela. Herkes geliyor. Herkese teşekkür ederim ana. Memnunuz yani. Bu yüzden bütün misafirlerimizi de karşılıyor sana. Elimizden gelen en iyisini yapmaya zorluyoruz yani.
Evet.
Ha.
Peki e, Merinos koyunu biraz anlatır mısınız? İzleyicilerimiz buradan hani Merinos hakkında bilmek istedikleri vardır. Yani bakımı, beslemesi, uygun ortamı nedir, bir batında kaç yavru yapar, özellikleri nelerdir bu konuda?
Valla hayvan baktıkça, baktıkça, hizmet verdikçe görevini yapıyor. İnsanlar görevini yaptı mı hayvan da görevini yapıyor. Yılda iki doğum yapıyor. İkizlik oranı da yüksek olduğu için e tabii etlik hayvanla verim veriyor yani.
Hı hı.
Ha.
Evet.
dört ayda yetmiş seksen kilo canlı ağırlık, ana otuz beş kırk kilo, otuz kilo karkas et oluyor. yirmi beş kilo olabilir zaman zaman ana. Bu doğa şartlarına ilgili, bakım şartlarına ilgili. O yüzden insanlar tabii ki çalıştı mı elinin emeğini alıyor muhakkak. Sadece ne? Sabır gerekiyor, hizmet gerekiyor. O yüzden her şey güzel olması gerekiyor ana. Hayvanlar da nasıl insanlar kendine bakıyorsa hayvanlara da tabii ki bakacaksın. Hapından tut, iğnesinden tut. Bakım besleme de önemli ana. O yüzden yani güzel oldu mu her şey güzel oluyor yani.
Aynen. Sen bakarsan bu hayvanda meyve veriyor o şekilde.
Evet, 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 evet. Et,
Peki ekstra bir bakımı gerekiyor mu Merinos'un? Yani mera değerlendirmesi nasıldır yoksa e, kapalı ortamda da bakılabiliyor mu?
tabii tabii. Şimdi hava şartlarına göre yüzde elli, yüzde elli eve destekli de oluyor. Tabii kendine güven, dışarı destekli de oluyor. Ana bu hayvan ne kadar dışarıdan yayıldırsan o kadar maliyeti düşüyor tabii. Ana. O yüzden tabii ki hizmet ve başarı istiyor yani.
Evet.
Sabır bir de.
Hı hı.
Ana. O yüzden bütün herkes yapmasını isterim yani.
Hı hı.
Çünkü bir kişi bir koyun yapar, bir koyun ana on kişiye bakar. on koyun yüz kişiye bakar. Her kişi faydalanır tabii ki ana.
Aynen öyle.
O şekil güzel yani.
Hı hı. Zaten ülkemizin son döneminde bir et sıkıntımız var.
Ama et sık, evet.
Kırmızı et sıkıntımız var. Ee, herkes çareyi danada aramaya çalışıyor aslında ama asıl kaynak burada arkamızda yatıyor.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Asıl kaynak arkamızda yatıyor. Tabii ki yılda iki kere doğum yapıyor hayvan ana.
Hı hı.
Ee, tabii ki koyunun varsa açık fabrika gibi çalışacak yani. Yeter ki hizmet edecek ana.
Hı hı.
O yüzden
Bir de şöyle bir koyunculuğun güzel yanı var. Ee, paraya sıkıştım, bir derdim var, düğünüm var, cemiyetim var, bir şeyim var. Çeyrek altın. Hemen bir iki tanesini sat, borcunu harcını kapat, şeyini yapar.
o çok güzel bir şey. Benim bildiğim bileli yıllardan beri bir cumhuriyet altını yapar bir koyun.
Hı hı.
Şimdiki yıllarda bir cumhuriyet altını değil, tabii ki bir buçuk cumhuriyet altını, iki cumhuriyet altında yapıyor yani.
Hı hı.
Ana en son dönemde tabii etçilik yükseldi tabii et fiyatları ana.
Evet.
Yem yükselse de tabii onu amorti ediyor.
Hı hı.
Ana.
Ama yünü tam tersi tamamen değer kaybediyor.
Yünü tabii ki tam tersi kırkın parasını ödemiyor.
Hı hı.
Ödemediği için biz de ne yapıyoruz? yirmi beş yıldır kendimiz kırkıyoruz. Oradan elimizin emeğini alıyoruz yani.
Evet.
Bu para da cebimize kalıyor yani.
Hı hı.
O yüzden hizmete devam ana.
Algamet Hayvan Sağlık Ürünleri e, ana sponsorluğundaki programımız devam ediyor. E, şu anda bir Merinos e, padoğunun önündeyiz. Padok e, sahibi Ümit Bey ile beraber e, bir söyleşi e, yapacağız. Merhabalar Ümit Bey, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz önce?
Ee, biz aslında Pega Otomotiv olarak Ümit Buluç, Bursalıyım. Ee, Bursa Karacabey'de e, kırk iki dönüm üzerinde bir Merinos çiftliğimiz var. Modern bir çiftlik kurmaya çalıştık. Oldukça da iddialıyız konumuzda. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldır, başlangıcımız iki buçuk yıla dayanıyor. Ee, dede mesleği, e, zevk alıyoruz. Asıl işimiz e, otomotivle uğraşıyoruz. Avrupa'ya ihracatımız var. Süspansiyon körükleri üretiyoruz. Ee, dediğim gibi dede mesleği olduğu için de bir taraftan hayvancılığa ve sevdiğimiz için de başladık. O şekilde de devam ediyoruz.
Peki neden özellikle Merinos'u tercih ettiniz?
Merinos hem bu bölgeye çok e, uygun bir hayvan hem de Atatürk zamanında gelmiş, kazandırılmış ve e, gitgide vasıflarını kaybetmeye başlamıştı. Biraz bu işi sosyal sorumluluk projesi olarak gördük. Dolayısıyla e, Merinos ırkını o yüzden seçtik.
Evet. Peki fuar e, nasıl geçiyor şu anda sizin için?
Fuar bu sefer katılım e, Kemalpaşa'ya göre biraz daha zayıf geldi bana. Arkadaşlar e, bu kadar e, güzel bir yer olacağını tahmin etmemişler tahmin ediyorum. Aslında şartlar çok olumlu gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Bir başlangıç, ilk senesi, bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum.
İnşallah diyoruz. E, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa sizden alalım.
E, valla koyun çok güzel bir hayvan.
Hı hı.
Bizim göçebe e, topluma e, geçmişimize uygun bir hayvan. Çok bereketli bir hayvan.
Hı hı.
E, dolayısıyla çok sağlıklı yemesi, içmesi, beslenmesi küçükbaşın çok daha sağlıklı büyükbaşa göre bence.
Hı hı.
Ve verimli bir hayvan. Dolayısıyla seviyoruz. Ee, biraz daha destek e, verilmesini istiyoruz. Biraz daha konuya eğilmesini istiyoruz. Daha iyi olacağına inanıyorum ben. Geçen günlerde Merinos üzerine özellikle Pega Merinos gibi çiftliklerin çoğalacağını, örnek teşkil edeceğini ve e, Türkiye'ye kazanacağını tahmin ediyorum. Daha iyi şeyler olacağını tahmin ediyorum.
Özellikle ülkemizin son dönemlerde yaşadığı bu kırmızı et krizini, yani sıkıntılarına rağmen e, küçükbaş hayvancılık biraz daha ateşlenmesi gerekiyor bu konuda. Destek verilmesi gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka. E şimdi kazançla alakalı insanlar biliyorsunuz köyden genelde kente göçtüler. Fabrika hayatında, fabrikada iş aramaya başladılar. Dolayısıyla biraz zayıf şu an e, hayvancılık ama etin para etmesiyle e, biraz daha hızlanacağını, kazancın artacağını düşünüyorum. Biraz daha etkisinin olacağını düşünüyorum. Sadece ithal e, hayvan getirerek bu işi çözmemiz mümkün değil. Irkımızı verimli hale getirip işte e, yüz gün baktığınızda otuz kilo değil altmış kilo elli kilolara ulaştığınızda daha kazançlı olacaksınız. Daha verimli hayvanlar, ırklar bakarak daha e, kazancı çoğaltarak e, insanlara yöneleceğini düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz öyle verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, fuar gezimiz devam ediyor. Bizde kalın.